Ve yağmur yağıyordu İstanbul'a. Günlerden bir gün, mevsim sonbahardı. Katar katardı bulutlar. Dolup dolup boşalan içimizde bir hüzündü anlatılmaz. Büyüdükçe büyürdü, uzadıkça uzardı. Seninle bir ormandaydık akşam vakti. Unutulmuş bir zamandaydık. Yağmur yağıyordu İstanbul'a. Ve ben İstanbul'u seviyordum. Yaşamayı seviyordum. Seninle, seni seviyordum. Kapkara kipriklerin ıslaktı. Sular sızıyordu saçlarından. Ellerin durmadan üşüyordu. Kederliydin, ağlamaklıydın. Uzak mıydın, yakın mıydın bilmiyorum. Bildiğim yüzünde yanıp yanıp sönen o belli belirsiz hüzündü. Islaktı kapkara gözlerin. İstanbul'a yağmur yağıyordu. Bir daha İstanbul'a ne zaman yağmur yağsa hep o günleri hatırlayacağım.